Merhaba arkadaşlar. Aşağıdaki kutuların içine bir, iki, üç, dört, beş, altı sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiğinde tüm bölme işlemlerinin sonucu tam sayı olmaktadır. Buna göre A B C toplamı kaçtır? Şimdi ben altı ile biri yerleştirdiğimde şuraya dört ile ikiyi yerleştiririm. beş ile üç sağlanmaz. altı ile ikiyi aldığımda şayet altı ile ikiyi alırım. dört ile biri alırım. beş ile üç olmaz yine. O zaman altı ile üçü aldığımda altı ile üçü aldığımda dört ile ikiyi alsam bölünür. beş ile biri alsam bölünür. altıyı üçe böldüm. iki oldu. dördü ikiye böldüm. iki oldu. beşi bire böldüm. beş oldu. beş, yedi, dokuz oldu. Toplamını istiyor. Aşağıdaki kutuların içinde toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri her kutuya farklı bir sembol gelecek biçimde yerleştirildiğinde üç işlemin sonucu da bir doğal sayı olmaktadır. Yani şöyle sıfır, bir, iki diye gider. Şimdi ben şurada eksi üç ile beş için toplama yaptığımda C iki gelir. Ben şuraya eksi yaptığımda eksi eksi şunlar artıya dönüşür. Ee, bir gelir. Eksi iki artı üç. Yani şuraya eksi işlemi eklemiştim. Şimdi eksiyi kullandım. Toplamayı kullandım. Çarpma işlemi kaldı. Çarpmayı da buraya kullandım. dört çarpı ikiden sekiz olur. Bunları topla diyor. sekiz, on, on bir. Bir çokgenin içerisinde tam sayı yazılmasıyla oluşan ifade çokgenin kenar sayısı ile içine yazılan sayının çarpımına eşittir. Yani şöyle üçgen içine dört yazılmış. dört çarpı üç kenar on iki. Yani şurada o zaman eksi üç çarpı bir, iki, üç, dört. dört artı altı çarpı bir, iki, üç, dört, beş. beş eşittir. X çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Şunları çarptım. Eksi on iki artı otuz eşittir altı x. Eksi on iki artı otuz on sekiz eşittir altı x. Her tarafı altıya böldüm. Şuradan x eşittir üç. Kenar uzunlukları x metre y metre olan dikdörtgen biçimindeki bir oyun sahasının çevresi otuz metredir. X, y birer pozitif tam sayı olduğuna göre bu oyun sahasının alanı en çok kaçtır? Yani şöyle bir tane dikdörtgen var. X, Y, Y, X. Şimdi iki x artı iki y, yani çevresi otuzmuş. Her tarafı ikiye böldüm, ikiye böldüm, ikiye böldüm. X artı şunlar gider, şunlar gider, böldüm. X artı y eşittir on beş.
Şimdi alanı istediğine göre x çarpı y, yani şimdi bire on dört dediğimde bir çarpı on dört, bir çarpı on dört, on dört. Sonra şimdi şurayı demek ki birbirine yakın değerler seçtiğimde, yani örneğin işte dokuz ile ya da dokuza e, sekize yedi aldığımda sekiz ile yedi dediğimde elli altı. Demek ki birbirine yakın değerler çarptığında en büyük değeri elde edilir. N bir tam sayı olmak üzere kutu içinde n gösterimi işte n büyük eşit sıfır ise şunu, n, n küçük sıfır ise üç n artı beşi. Şimdi dört şurada yazılır. Yazdım iki çarpı dört sekiz eksi üç beş. Yani artık şurası tamamı beş oldu. Yani şöyle yeni bir tane kutu çizelim. beş artı. Şimdi eksi dört buraya yazılır. Eksi dört buraya yazdım. Eksi on iki artı beş eksi yedi. Kutunun içinde oluşan sayı eksi iki. Eksi iki yine şurada yazılır bu sefer. Yani üç çarpı eksi iki artı beş. Eksi altı artı beş eksi bir. A B sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere A eksi B bölü B eşittir iki eşitliği veriliyor. Buna göre A çarpı B çarpımını alabileceğin büyük değer. Şimdi şöyle ben ayrı ayrı yazdığımda A bölü B eksi B bölü B eşitmiş ikiye. Şuradan A bölü B eksi bir eşittir iki. Şunlar sadeleşir. Diğer tarafa attım. Şuraya yazalım. A bölü B eşitmiş üç. biri diğer tarafa attım. Şimdi rakam kullanıyorum. A'ya dokuz dediğimde B'ye üç derim. Çünkü dokuzu üçe böldüm üç. dokuz ile üçü çarptım yirmi yedi. İki farklı pozitif tam sayının karelerinin toplamı kendisinin karesine eşit olan pozitif tam sayıya karesel sayı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir karesel sayıdır? Şimdi üçün karesini aldın dokuz. dokuz. Ee, hangi iki sayının, farklı iki sayının kareleri toplamı olur? Gelmez. dört ile on, dörtün karesi on altı, işte beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz. Burada sadece yirmi beş için geçerli olur. üçün karesi ile dörtün karesini aldığında üçün karesinden dokuz, dörtün karesi on altı, topladın yirmi beş oldu.
Tam sayı olmak üzere dört n artı altmış bölü n ifadesi bir tam sayının karesine eşittir. Buna göre n'nin alabileceği değerler, değerlerin toplamı kaçtır? Şöyle şimdi şunu da ayrı ayrı yazsak. dört n bölü n artı altmış bölü n. Şuradan n'ler sadeleşti. dört artı altmış bölü n geldi. Şimdi altmışın çarpanlarında altmış yazdım. bire böldüm. Pardon. ikiye böldüm. otuz. ikiye böldüm. on beş. üçe böldüm. beş. Ondan sonra beşe böldüm. bir. Şimdi şurada n için bir yazdım. Ondan sonra iki yazdım. Ondan sonra üç yazdım. Bölenlerini yazıyorum. beş yazdım. Sonra bir, iki, üç, beş, altı yazdım. yedi, sekiz olmaz. dokuz, on yazdım. Şimdi bire böldüğümde altmış olur. ikiye böldüm otuz oldu. üçe böldüm yirmi oldu. beşe böldüm on iki oldu. altıya böldüm on oldu. ona böldüm altı geldi. Başka da değer yok. Şimdi bir yazdığımda altmış olur, altmış dört olur. bir sağlar. Direkt yuvarlak içine alalım. iki yazdım. Ee, otuz oldu. otuz dört olmadı. üç yazdım. yirmi, yirmi dört olur. Gelmez. beş yazdın. yirmi beş pardon. beş yazdın. on iki. Ha, şuraya on iki de, heh, on iki değerini yazmışız. Evet. beş yazdın. on iki, on iki, dört ekledin. on altı olur. altı yazsan on, on dört gelmedi. on yazdın altı. Yani altmışı ona böldün altı, dört ekledin yine gelmez. altmış yazsan bir olur. dört artı bir beş olmaz. otuz yazdın iki oldu. dörte iki ekledin gelmedi. yirmi yazdın üç, dört üç daha yedi olmaz. on iki yazsan beş, beş dört daha dokuz, üçün karesi evet. on yazdın altı, dört gelmez. altı yazdın on, on dört olur toplamı olmadı. on iki, beş, yedi topla beş, altı, on sekiz. Ayşe teyzenin bayram ziyaretine gelen çocuklara ikram etmek için aldığı özel olarak hazırlanmış ve her bir markaya ait tüm paketlerdeki eşit sayıda şeker bulunan paketler aşağıda gösterilmiştir. Tüm paketlerde toplam şeker sayısının yirmi dokuz olduğu bilindiğine göre Ayşe teyzenin A markasına aldığı paketlerin bir tanesinde en çok az şeker bulunur. Yani şöyle şunlarda A, A, A tane var. B, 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 B tane var. Yani burada toplam o zaman üç A. Yani şöyle yazalım üç A artı dört B toplamı yirmi dokuza eşitmiş. Şimdi A'nın en çok olması için ben B'ye en düşük değeri vereyim. bir yazdığımda dört olur. Diğer tarafa atsam yirmi beş. üç A yirmi beşe eşit olduğunda A tam sayı gelmez. iki yazsan sekiz olur. Bu, bu tarafa attın yirmi bir kaldı. üç A yirmi bir ise A değerine yedi kalır. Yani yedi çarpı üç yirmi bir, dört çarpı iki sekiz. Eklesen yirmi dokuz değeri gelir.
Ali ve Veli'ye ait kenar uzunlukları metre türünden pozitif tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki iki arsanın görünümü aşağıda verilmiştir. Ali'nin arsasının alanı üç yüz metrekare ve Veli'nin arsasının alanı dört yüz seksen metrekare olduğuna göre A B uzunluğu en az kaç metredir? Şimdi şuraya A, B, C diye harf verelim. Şurası A ise burası da A olur. Ali'nin arsası alanı üç yüz, yani A ile B'nin çarpımı alanı veriyor. A B eşittir üç yüz. Sonra Veli'nin arsasının alanı dört yüz seksen. A ile C'yi çarptım. dört yüz seksen. Ne istiyor? A B uzunluğu, yani B artı C uzunluğu. Şurayı istiyor. Şimdi şunu taraf tarafa bölme yaptığımda A'lar gider. B bölü C oranı sıfır gitti. altıya böldüm, altıya böldüm, altıya böldüm beş, altıya böldüm sekiz. Yani B uzunluğu beş, C uzunluğu sekiz olur. beş artı sekiz, on üç. Düz bir zemin üzerinde bulunan çiçekliğin sol bölmesine eşit aralıklarla dört, sağ bölmesine eşit aralıklarla beş raf bulunmaktadır. Bu çiçekliğin şekilde gösterilen iki rafına birer çiçek konmuştur. Her bir rafın arasındaki uzaklık birim türünden pozitif tam sayı olduğuna göre çiçeklerin bulunduğu rafların yerden yükseklikleri toplamı en az kaçtır? Şimdi şu yükseklik işte her bir eşit olduğuna göre A, A, A uzaklıkta, B, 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 B birim. Şura taraf, sol taraf sağ tarafa eşit. Yani üç A neye eşit? dört B'ye. Ben buradan A yerine dört, B yerine üç yazdığımda dört çarpı üç on iki, dört çarpı üç on iki. Şimdi o zaman şuraya A yerine dört, dört yazdığımda şuraya kadar birim sekiz birim. B yerine üç yazdım. üç, üç, üç. Şu taraflık birime kadar üç, altı, dokuz birim. Şunların toplamını istiyor. Çünkü şu yükseklik ve şu yüksekliğe kadar ne olur? sekiz artı dokuz, on yedi.